Bir kere arşa çıkarıldım diyor Ebu'l Hasan Harkani. Arşa çıkarıldım diyor, tavafa başladım diyor. Melekler geri kaldı, ben hızlı tavaf ediyorum. Bir melek geldi diyor. İşlere bak, işlere. Hiçbir programda bu, duyamazsın bunları. Hiçbir programda. Bilen de yok. Dedi ki meleğin biri, sen niye bu kadar hızlı gidiyorsun dedi. Biz sana yetişemiyoruz. Meleğe dedim ki diyor, siz, sizde ateş latifesi yok. Biz su, hava, toprak, ateş, dört unsurdan yaratıldık. Siz de nurdan yaratıldınız. Ve mâ minnâ illâ lehu makâmun ma'lûm. Melekler hakkında ne buluyor? Hepimizin belli makamı var, onu aşamayız. Meleklerin bir programı vardır. O programın dışına çıkamazlar. Ne artırabilirler, ne eksiltebilirler. Onlar programlanmıştır. Biz öyle değiliz. Bizde güç var, kuvvet var. O manevi gücü kullandığımız cihette bize melek bile yetişemez. İnsan melekten üstündür. Ne bakımdan üstündür? Meleği geçme kabiliyeti var. Ama sende de var o kabiliyet, bende de var. Ama işlettin mi, işletmedin mi? Beyazıt Bestami işletmiş, ben işletememişim. Ben yere çakılmış kalmışım. Ama o göğü aşmış geçmiş. Alâ fevkes semâi velîdü erdin ve hallefe halfehu zemenen ve erdâ. Mektubatta İmam-ı Rabbani. Yerin çocuğu diyor, göğün üstüne çıktı diyor. Allah. Yerin çocuğu biz. Evliyaullah için diyor. Yerin çocuğu göğün üstüne çıktı. Zamanı da geri bıraktı, mekanı da geri bıraktı. İşte Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Miraç gecesi yaşananlar. Cebrail aleyhisselam bile gelemiyor, yanaşamıyor. Ha, ona varis olanlar, ona tabi olanlar, onun izinde gidenler, onun gibi ererler, ruhani miraca erişirler. Ama bunu Ebu'l Hasan Harkani Hoca rüyada görmedi ki. Açıkça diyor, arşa götürüldüm, tavaf ediyoruz. Bizde dedim diyor, ateş latifesi olduğundan süratlilik var, hızlılık var. Onun için melek boyu bana yetişemiyor diyor. Bu zat geliyor Ebu Yezid el-Bestami'nin mezarından alıyor. O o kadar yetişmiş ki o da oradan alıyor tabii. E ondan sonra e, ka gök kapılarının açıldığını görüyor, meleklerin indiğini görüyor. E onlar öyle. Senin benim gibi rüya görmüyor ki.